Evet arkadaşlar, son videomuzda topraklar videosuyla birlikte fiziki coğrafyayı tamamlamış olmuştuk. Yani konularımızın neredeyse yarısından fazlasını yaptık, bitirdik. Şimdi ise artık beşeri coğrafya konusuna geliyoruz. Nedense öğrencilerimizin daha çok sevdiği konular oluyor. Ya hocam daha kolay anlaşılabiliyor. Yani biz bu soruları daha rahat çözebiliyoruz. Nüfus gelsin, nüfus konusu gelsin diyorlar. Ve şimdi Türkiye'de nüfus ve yerleşmedeyiz. Öncelikle ilk sorum tabii ki şu olacak. Türkiye'nin şu anda güncel nüfusu nedir? Yani kaç kişiyiz arkadaşlar biz? 6 Şubat 2023 yılı 6 Şubat 2023 yılında açıklanan verilere göre 2022 yılında toplam nüfusumuz şu anda 85 milyon 279 kişiyiz. Peki nüfus artış hızımız ne kadar? Binde 7.1. Bunları bilmemiz gerekiyor mu? Evet, yorum yapabilmemiz için bu bilgilere, yani direkt şöyle bir soru gelmeyecek tabii ki. Türkiye'nin güncel nüfusu ne kadar diye bir soru gelmeyecek ama biz bu nüfusa nasıl ulaştık, nereden geldik, geçmişe dönük incelememiz için bu verileri bilmemiz gerekir. Bir önceki yıla gerçekten bakalım. Yani 2021 yılında ne kadarmışız? 84 milyon 680 bin. Yani baktığımızda artışa yaklaşık 600 bin kişi artmışız. Nüfus artış hızımız ne kadardı? Binde 12.7. Burada da neyi görüyoruz? Nüfus artış hızımızda bir yavaşlama var. Türkiye geçmiş döneme baktığımızda 2015 yıllarında mesela 2016 yıllarında hep 1 milyon kişi artıyormuş. Yani yaklaşık 1.4 milyon bebek doğuyorsa yaklaşık 400 bin insan da ne yazık ki ölüyor ve Türkiye nüfusu artı 1 milyon diye gidiyordu. Ama bu denge Covid döneminde ne oldu? Bozuldu. Bu tarih ne zaman? 2020. Arkadaşlar bu tarih bizim için çok önemli bir tarihe dönüştü. Bunun nedeni de şu. Türkiye tarihinde nüfus artış hızının en düşük olduğu yıl ne zaman derse ne diyeceğiz? 2020 diyeceğiz. Binde 5.5'lik bir artış var. Genellikle eski güncel olmayan kitaplara bakarsanız ya da eski bilgilerinizden daha önceden hazırlananlar varsa hep 1945'i sanıyor. Yani 2. Dünya Savaşı öncesinde erkekler silah altına alındı. Orada nüfus artış hızı binde 10.59'a düşmüştü. Ama artık o geçerliliğini yitirdi. Türkiye tarihinde Cumhuriyet'ten ilk nüfus sayımı 1927'de yapıldı. Günümüz 2023 yılına gelene kadar nüfus artış hızının en düşük olduğu dönem artık 2020'dir. Sorularda karşımıza çıkabilir. O dönemde de 465 bin kişi artmıştık.
Peki ne oldu hatırlayalım Covid döneminde? Yani gerçi hatırlamak istemediğimiz bir dönem ama yani evlere kapanmıştık, insanlarımız ne olduğunu bilmediğimiz bir hastalıktan dolayı ölüyordu ve nüfus artışı hızı da düşüyordu. Bunun iki nedeni var aslında. Birinci neden doğurganlık azaldı. Çünkü iş imkanları azaldı, işsiz kalan insanlar evliliklerini erteledi. Bunlar doğurganlığı ne yaptı? Azalttı. Ölümler normalden çok daha fazla olmaya başladı. Ölümler çok, doğumlar azalınca, doğurganlık azalınca nüfus artış hızı oldukça düşük bir seviyeye geldi. Sonra bir sonraki yılda bir toparlanma oldu gibi bakın binde 12.7 ama yeniden 7.1'e düştü. Bu da Türkiye'de nüfus artış hızının düşme eğiliminde olduğunu ne yapıyor? Gösteriyor diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar, nüfus artışı hesap edilirken iki tür artış var. Bir tanesi doğal artış, öbürü de reel artıştır. Doğal artışta doğum oranını alıyoruz. İşte biraz önce söylediğim gibi 1.4 milyon bebek doğdu. İşte 400 bin insan öldü. Onu çıkardık ve 1 milyon kişi arttı. Bu doğal artış. Ama reel artışa baktığımızda devreye bir de ne giriyor? Göç. Yani reelin farkı bu oluyor. Örneğin İstanbul düşünelim. İstanbul nüfusu 16 milyon değil mi? İstanbul'un nüfusu 16 milyon. Sizce bu doğurmakla olmuş olabilir mi? Yani doğumla olmayacak bir artış var. Demek ki İstanbul'daki artış daha çok nasıl bir artış? Reel. Sadece İstanbul değil tabii. İş imkanlarının fazla olduğu İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, Antalya gibi şehirlerde reel artış oranı daha yüksektir. Peki oralarda doğal artış yok mu? Var. Ama doğal artış oranları düşük, reel artış oranları yüksektir. Tam tersine bakalım. Nerede doğal artış oranı yüksektir dersek doğurganlığın fazla olduğu yerleri söylememiz lazım. Bunlar Şanlıurfa, Diyarbakır, Ağrı. Yani bu tür illeri bulmamız lazım. Yani burada dikkat etmemiz gereken şey doğurganlığın fazla olduğu, kadın başına çocuk sayısının fazla olduğu Şanlıurfa, Şırnak, Adıyaman, Diyarbakır gibi illerde reel artış oldukça düşük. Çünkü göç veriyorlar onlar aslında. Göç almıyorlar. Onlar nüfuslarını nasıl arttırıyorlar? Doğurganlıkla arttırıyorlar diyebiliriz. Evet, burada söylemem gerektiren bir şey daha var. Nüfus sayımları ile ilgili. Günümüzde nüfus sayımları yüz yüze yapılmıyor. Yani gelip de bizi evde saymıyorlar. Ama eskiden yapılıyordu. Bilmiyorum hangilerini hatırlar. Yaş grubuyla alakalı bir şey çünkü bu. En son 2000 yılında yapılmıştı. Hatta biz çocukken şey demişlerdi. Milenyuma gireceğiz, 2000 yılında uçan arabalar gelecek falan diyorlardı. Biz çok heyecanlanmıştık ama pek de olmadı. En son yine yüz yüze bir nüfus sayımının yapıldığı dönemdi. Hani Covid'de tanıştığımız sokağa çıkma yasakları var ya, onlar gibi bile değil bakın. Covid'de yine insanlar ne yapıyordu? Adam eline bir ekmek alıyor değil mi? Bütün şehir, İzmir'de adam şehri dolaşıyordu ekmekle. Yani ekmek pasaporta dönüşmüştü. Geziyordu böyle. Dükkanlara çıktı. Yani dükkan dediğimiz işte manav açıktı, marketler açıktı. Ama işte bu yöntemde öyle olmuyordu. Her yer kapalı, fırınlar kapalı, marketler kapalı. Pazar günü yapılırdı. Hiç kimse dışarı çıkmazdı. İşte o nüfus sayımına ne deniyordu? De facto. De facto demelerinin nedeni fiili durum. Yani sayım günü bir insan neredeyse oranın nüfusuna sayılıyordu. İkametgaha dayalı bir nüfus sayımı yoktu. Bunu da ne yazık ki insanlar biraz kullanıyorlardı. İşte ne yapıyorlardı? Memleketlerine gidiyorlardı. Memleketlerinde sayılıyordu. Adam İstanbul'da yaşıyor değil mi? Ama ne yapıyor? Memleketi Sivas. Sivas'a gidiyor, orada sayılıyordu. Neden buna yapıyordu? İşte Sivas'ın nüfusu daha yüksek çıksın. Büyükşehir Belediyesi olarak kalsın. Ondan sonra devletten daha fazla yatırımlar olsun. Şimdi nüfus sayımları neden yapılır? Planlanacak yatırımlar doğru yapılabilmesi için olur. Nereye okul yapmamız gerekir? Nereye hastane olması gerekir? Yani bunları planlamak için yapılır. O yüzden de insanlar memleketleri daha iyi hizmet alsın, daha fazla alsın diye gidip oralarda sayılıyordu. Ama bu da şöyle sıkıntıya neden oluyordu. Doğru sayılmayınca bu yatırımlar da ne oluyordu? Doğru yapılmıyor. Yatırımların çoğu atıl kalıyordu. Yani boşa gidiyordu. Türkiye en son dediğim gibi yüz yüze, yani evlere gelerek sokağa çıkma yasağı şeklinde 2000 yılında yaptı ve biz bu yöntemi ne yaptık? Artık modern bir yöntem olmadığı için, geleneksel bir yöntem olduğu için bıraktık bu yöntemi. 2007 yılında yeni yönteme geçtik. Yeni yöntemimizde ne arkadaşlar? De jure. Fransızcadan gelmiş bir kelime. Yani bıraktığımız de facto, yeni aldığımız yöntem de jure. Türkçe karşılığı adrese dayalı nüfus kayıt sistemidir. Diyeceğiniz ki öğretmenim 2000 yılında onu bıraktık. 7 yıl ne yaptık? Altyapı tabii ki. Mernis diye bir sistem var. Merkezi Nüfus Kayıt Sistemi. İnsanlar o verilere, o bilgileri o verilere yüklendi. Ve daha sonra da herkese dendi ki bir ikametgah adresiniz olacak. Herkes bir yere kayıtlı olacak. İşte çocuğunu okula yazdırırken bunu sana soracağız. Hastaneye gidince nereye ikametgah olduğuna bakılacak. Her şey artık elektronik ortamda, yani dijital ortama geçecek denildi ve biz buna ne zaman geçtik? 2007 yılında. Bu arada şu sorulmuştu. Yani dedi ki Türkiye'de sokağa çıkma yasağı şeklinde yüz yüze nüfus sayımı en son ne zaman yapıldı diye güncellerde sorulmuştu. 2000 yılıydı, yani direkt bilgi soruldu. Belki sizin döneminizde de şöyle bir soru gelebilir değil mi? Yeni yöntemi sorabilir, yani dejuru. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemine hangi tarihte geçtik derseniz ilk veri 2007'de veriliyor. Dönem olarak sorarsa 2007-2008 dönemi diyebilirsiniz.
Farkındaysanız devletin gelip bize bir şeyleri sormasına gerek yok değil mi? E-Devlet var. Bütün verilerimiz orada var bakın. Sisteme girdiğinizde hangi üniversitede okudunuz, neyle mezun oldunuz ya da e-nabız var. Hangi doktora gittiniz, hangi ilaçları kullandınız. Ondan sonra bankada ne kadar paranız var, nerede çalışıyorsunuz, ne kadar geliriniz var gibi bütün veriler elektronik ortamda var olduğu için dediğim gibi gelip bize bir şey sorulmasına gerek kalmıyor. Veriler ne oluyor biliyor musunuz? Senenin sonunda diyelim ki hangi yılı yaşıyoruz biz şu anda? 2023 yılını yaşıyoruz değil mi? 2023 yılı ne zaman bitiyor? 31 Aralık'ta. 31 Aralık 2023'te bu bitecek. Bu restorandaki şey gibi düşünün. Gün sonu. Z raporu alınıyor böyle. Onu kesimi yapıyorlar. 2024'ün Şubat ayında, yani ilk haftasında 2023'ün verileri açıklanacak. Yani önce o yılı bitirmeniz lazım ki yeni yılda o yılın verileri açıklanır. 6 Şubat, 7 Şubat, yani o hafta 2024 yılında biz 2023 yılının verilerini elde edeceğiz. Evet, şöyle bir baktığımızda nüfusu en fazla olan ilimiz neresi? İstanbul. Şu anda resmi rakamlar tabii ki bunlar, hani yerleşik olmayanları saymıyoruz. Yaklaşık 16 milyon insan var. Sonra Ankara geliyor, daha sonra İzmir, sonra Bursa ve Antalya. Bakın burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Antalya Türkiye'de nüfusu en fazla olan 5. il oldu. Adana'ya geçti yakın dönemde, yani 4-5 yıldır Adana'dan daha önde. Bunun nedeni de artık turizmin orada bölgede çok gelişmesi ve insanların artık sezonluk değil de kalıcı olarak Antalya'da olması nüfusunu arttırdı. Yani iş imkanlarıyla artarak bu nüfusa kavuştu. Bir de genellikle şöyle bir bakış açısı olabiliyor. Diyorlar ki işte nüfusu fazla, pardon, iş imkanlarının fazla olduğu yerlerde, sanayileşmenin geliştiği yerlerde erkek nüfusu daha fazla olur diyor. Bakalım gerçekten öyle mi? İstanbul'da erkek nüfusu daha fazla bakın. Ama Ankara'ya baktığımızda kadın nüfusu daha fazla. Yani Ankara'da kadınların sayısı daha fazla. İzmir'de yine kadın sayısı fazla. Bursa'da yine kadın sayısı fazla. Antalya'da erkek nüfus fazla. Demek ki bu artık böyle tam net söylenebilecek bir şey değilmiş. Bu da neyden kaynaklanıyor? Türkiye'de kadın ve erkek nüfus oranları birbirine çok yakın arkadaşlar. Türkiye'de nüfusun 50.1'i, yani 42 milyon 700 bin kişi ne? Erkek. 49.09, aradaki farka bakıyor musunuz? 42 milyon 575 bin. Aralarda 200 bin fark kalmış. Türkiye'de evet erkek biraz daha fazla mı? Evet, erkek nüfus oranı kadın nüfus oranından ne? Fazla ama birbirine çok yakın değerler. Bu yüzden büyük şehirlerde, gelişmiş yerlerde her zaman erkek nüfusu daha fazladır diyemeyiz. Şöyle diyebiliriz. Kırsal alanlarda, ufak yerleşmelerde erkekler genellikle göç ettiği için kadın nüfus oranı fazladır diyebiliriz. Sanayileşmenin fazla olduğu yerlerde genellikle erkek nüfus oranı yüksektir diyebiliriz. Ama büyük şehirlerin hepsinde, iş imkanlarının fazla olduğu yerlerde hepsinde erkek nüfusu daha fazladır diyemeyiz. Buna lütfen dikkat edelim diyorum. Evet. Şimdi neleri bilmemiz gerekir? Şöyle bir genellersek bir daha söyleyeyim. Türkiye'nin toplam nüfusu ne kadar dedik? 85 milyonun üzerinde değil mi? 85 milyon üzerinde bir nüfusumuz var. Nüfus artış hızımız kaç? Binde 7.1. Peki nüfusumuz ne kadar artıyor? Son yıl 600 bin arttı. Eskiden ne kadar artıyordu? Her yıl yaklaşık 1 milyon kişi. Bu Türkiye'nin nüfus artış miktarıydı. Böyle bindelik değerler ise nüfus artış hızıdır diyoruz. Peki tarihsel sürece gelelim şöyle. Türkiye'de Cumhuriyet ilan edildikten sonra ilk nüfus sayımı ne zaman yapıldı? 1927'de. Yani Cumhuriyet ilan edildikten 4 yıl sonra nüfus sayımı yapılmış. Ne kadarmış nüfusumuz? 13.6 milyon. Düşünebiliyor musunuz? Koca ülke bugünkü İstanbul'dan daha azmış. Yayılı yayılabildiğin kadar. Ülkenin her yeri gerçekten çok geniş. Aritmetik nüfus yoğunluğu kilometre kareye 17 kişiymiş. İnanılmaz seyrek nüfuslu bir ülkeymişiz. Bir sonraki nüfus sayımı 1935'te yapılmış. Yani yaklaşık 8 yıl sonra yapılmış. Neden 8 yıl beklemişler? İşler zor Serkan. İnanılmaz zor. Yeni savaştan çıkmışsın, para yok, yani iş imkanları yetersiz. O yüzden nüfus sayımı yapmaya bile pek imkan sağlanamamış ama yapılmış. 1935'te nüfusumuz bu sefer 16 milyonu aşmış. Bundan sonra artık 5 yılda bir yapılmaya başlanacak. 1940'ta nüfusumuz 17.8 milyona çıkmış. Yani nüfusumuz hızla artmaya başlıyor bu dakikalarda. Nüfus artış hızımıza bakalım bir de. Binde 21, binde 19 gibi rakamlar. Yani bugünkü binde 7'yi düşünürsek bayağı yüksek bir oranlar. Bir de şimdi şöyle bir şey var. O dönemde ne kadar doğru sayıldı, ne kadar doğru yapıldı değil mi? Yani onların da doğruluğu birazcık sorgulanabilir. Daha yüksek olduğunu düşünüyorum ben. 1945'e geldiğimizde nüfusumuz 18.7 milyona çıkıyor. Ama nüfus artış hızımız binde 10.59'a düşüyor. İşte genellikle kitaplar işte ne anlatıyor biliyor musunuz? 1945 Türkiye'de nüfus artış hızının en düşük olduğu yıldır diyor. Böyle bir kitap görürseniz inanmayın. Yalan söylüyorlar size arkadaşlar. Yok artık böyle bir şey. Türkiye'de nüfus artış hızının en düşük olduğu yıl güncel verilere göre artık binde 5.5'te ne oldu? 2020 yılı oldu.
Peki biz yine de bununla ilgili soru görebilir miyiz karşımızda? Tabii ki. Nüfus artış hızı binde 20'lerden binde 10'a düşmüş. Yani yarı yarıya düşmüş. Bu büyük bir olay. Ne oldu da düştü derseniz şu oldu arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı sırasında biz tabii ki fiili olarak direkt savaşa girmedik ama biz de savaş bize sıçrar diye, ha savaş çıkacak, ha savaş çıkacak diye erkekleri silah altına aldık. Seferberlik ilan edildi ama böyle 15-16 yaşındaki çocuklar bile askere gittiler. Ve askerlik 6 yıl, 7 yıl askerlik sürenler oldu. Tabii şimdi erkeklerin çoğu silah altında olursa, bir de günümüz koşulları gibi uçağa bindim, otobüse bindim, evime gideyim yok ki. Bunlar evlerine gidemiyor. Genç erkekler askerde olduğu için evlilik de ne oluyor? Erteleniyor. Bu yüzden de doğurganlık azalıyor. O zaman ben şöyle diyorum. 1945'te nüfus artış hızının binde 10.59'a düşmesinin nedeni aslında ölümlerin çok olması değil, doğumların az olmasıdır. Çünkü biz bu savaşa topraklarımızda fiili olarak ne yapmadık? Katılmadık. Böyle bir ölüm de yaşamadık. Peki ne yaşanmış bu dönemde onu söyleyeyim. Erkekler silah altına alınıp gittikleri için kadınlar kalmış sadece. Kadınlar da tabii o zaman traktör, makine falan böyle şey yok. El emeğiyle tarım yapmaya çalışıyorlar. Güçleri, fiziki güçleri yetersiz kaldığı için tarımsal üretim düşüyor. Kıtlık yaşanıyor. Daha sonra arkadaşlar yine ilginç olaylardan bir tanesi, insanlar ölülerini gömmek için mezar kazıyorlar. Yine kadınlar çok derine kazamıyor. Yüzeysel kalıyor böyle. İnsanların ne yazık ki naaşlarını geliyor, yaban hayvanları çıkartıyor, yiyor. Böyle kötü olaylar yaşanmış. Ama 1950'ye geldiğimizde tabii biz savaşa girmedik. Savaş tehlikesi ortadan kalkınca erkekler silah altından geri döndü. Tarımsal üretim arttı. Evlilikler arttı. Doğurganlık yeniden eski haline geldi. Bakın binde 21'lere çıktı. Bir 5 yıl sonra baktığımızda arkadaşlar, bu arada nüfusumuz artmaya devam ediyor. Bakın 13, 16, 17, 20, 24 diye devam ediyor. Nüfus artış hızı tırmanıyor. Binde 27'ye gelmiş arkadaşlar. Bugünküyle düşünebiliyor musunuz? Binde 7 diyorum, binde 27. Biraz daha devam ettiğimizde binde 28'e çıkıyor. Neredeyse Afrika ülkesi olacağız. Afrika ülkeleri binde 32. Yani doğurganlık tavan yapmış. Bu da bize soru olabilir arkadaşlar. Türkiye'de nüfus artış hızının en yüksek olduğu yıl hangisidir diye direkt bilgi sorabilir. 1960'tır. Binde 28.53 ile. Bana diyor ki öğrenci, hocam binde 28 sorar mı? Ya o kadar değil, binde 28 niye sorsun? Öyle bir şey olmaz tabii ki. Ama sen şunu bil yani, bugünle bir karşılaştır rakamları. Yani bugünkü rakamla o rakam ne ki, bu nasıl bir yüksek bir rakam anlayalım.
Şimdi neden binde 28'e geldi? Şöyle bir bakalım. 1927 ile 1960 arasında oranın binde 28'e kadar tırmanmasının en temel nedeni uygulanan nüfus politikaları. Bu dönemde uygulanan nüfus politikaları nedir derseniz arkadaşlar, nüfus arttırıcı politikalar. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyduk? Nüfus az. 13 milyon insan var. Kurtuluş Savaşı var. Birinci Dünya Savaşı var. Çok fazla şehit vermişiz. Bu esnada tarımda makine kullanamıyoruz. Tarlada insan gücüne ihtiyacımız var. Daha sonra eli silah tutacak askere ihtiyacımız var. Tamam, 2. Dünya Savaşı'na girmedik ama savaş tehlikesi o esnada hala ne yapıyor? Devam ediyor. Hem asker gücümüzü arttırmak hem de tarlada çalışacak insan gücüne ihtiyacımız olduğu için bu dönemde hep devlet nüfus arttırıcı politika uygulamıştır. Peki ben devletin nüfus arttırıcı politika uyguladığını nereden anlıyorum? Yani çıkıp da devlet başkanı şöyle mi diyor? Arkadaşlar yarından itibaren nüfus arttırıcı politikaya geçiyoruz diyor mu? Demiyor tabii ki, böyle bir şey olur mu? Yaptıkları nüfusla ilgili kararlara göre biz yorumluyoruz. Mesela ne deniyor? Evlilik yaşı 18'den 16'ya düşürülmüştür deniyor bu dönemde. Demek ki ne diyor? Doğurun diyor. Ondan sonra diyor ki çok çocuk yaparsanız mesela diyelim ki 5 çocuk yaparsanız diyor elektrik parası yok. 7 çocuk yaparsanız sulamaya da para vermeyeceksiniz. İşte hatta köy meydanlarında ne yapılıyor biliyor musunuz? Madalya törenleri düzenleniyor. İsmail amca 12 çocukla altın madalya. Kemal amca 8 çocukla gümüşte kalmış. Recep amca 5 çocukla yine bronzda kalmış. Demek ki nüfus arttırıcı politikanın bu dönemde cılkı çıkmış. Düşünebiliyor musunuz? Madalya törenleri düzenlenen bir hale gelmiş. Bu dönemde kürtaj da yasaklanıyor. Kürtajın yasaklanması da doğurganlığı arttırmak amaçlı olduğunu kanıtlıyor. Bir de özel bir şey daha söyleyeceğim şurada. Şu tarih aralığında burası için özel bir şey söyleyeyim. 1955-60 döneminde Adnan Menderes var. Adnan Menderes liberal. Dışarıdan sıcak paraya daha makul bakıyor. Bu da tabii ki Türkiye'de iş imkanlarını arttırıyor. Türkiye'de ekonomik büyümenin en fazla olduğu yıl olmalı. O dönemde 9'luk bir büyüme görüyoruz. Şimdi ne oluyor? Marshall yardımları var. Tarihçiler daha iyi bilir tabii buradan. Marshall yardımları, Truman doktrinleri gibi Türkiye'ye sıcak para geliyor. Türkiye'de fabrikalar kurulmaya başlıyor. İnsanlar işe giriyor. Maddi durumu iyileşiyor. Tarımsal üretim de o dönemde zaten ne oldu? Artmaya başladı. Traktör kullanımı falan geldi ve insanların cebi para görünce evleniyorlar. Daha çok çocuk yapıyorlar ve doğurganlık artıyor. O zaman ekonominin iyi gittiği dönemlerde Türkiye'de evlilikler artar, doğurganlık artar diyebiliriz. Burada da onu yaşamışız. Sadece 55-60 dönemini değerlendirirsek dikkat. Şimdi 1965'e geldiğimizde nüfus artış hızında 4 puanlık bir düşüş var. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Türkiye nüfusu ilk defa 1965'e geldiğimizde azalmıştır. Doğru mu? Hayır, doğru değil. Nüfus azalmıyor ki, bak nüfusa baksana sen. 13, 16, 17, 18, 21, 24, 27, 31 nüfus artmaya ne yapıyor? Devam ediyor. Burada azalan nüfus değil, nüfus artış hızı. Yine artmışız. Hatta bugünküyle karşılaşırsa bugünküne göre çok artmışız. Binde 24 artmışız. Burada öğrencilerimizin en çok karıştırdığı şu oluyor arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Binde 15, binde 13 böyle dalgalanıyor. Bu dalgalanan ne? Nüfus artış hızı. Ama nüfusta dalgalanma diye bir şey yok. Nüfus ise ne yapıyor? Bak sürekli artıyor Türkiye'de. Kutucuklar sürekli ne yapıyor? Artıyor. O zaman şöyle bir cümle kurabilirim ben, değil mi? Türkiye'de nüfus artış hızıyla, yani şu oranlarla binde 13, binde 17, binde 21 nüfus artış hızıyla nüfusun miktarı paralellik göstermez. Nüfusumuz bazı yıllar az, bazı yıllar çok ama sürekli artmıştır. Bizde nüfusun artmadığı dönem hiç olmamış bak. 1927'den günümüz 2022'ye gelene kadar nüfusumuz sürekli artmıştır. Ama nüfus artış hızında dalgalanmalar yaşanmıştır. Bir daha söylüyorum, bu cümle önemli. Nüfus artış hızıyla nüfus miktarı Türkiye'de paralellik göstermez. Nüfusumuz bazı yıllar az, bazı yıllar çok ama hep artmıştır diyoruz. Yani burada azalan nüfus değil, nüfus artış hızıdır. Peki niye? Ne oldu da nüfus artış hızı düştü? Ne yaşandı? 1960'tan 65'e geçerken ne var? Duyuyorum. Darbe diyor bazıları, değil mi? 1960'ta bir askeri darbe yaşanmıştı. Darbe yaşanırsa ne olur? Tabii kötü şeyler olur. Dükkanlar kapanıyor, insanlar işsiz kalıyor, ekonomik buhran oluyor, insanlarda gelecek kaygısı oluşuyor ve böylelikle tabii ki evlilikler erteleniyor, doğurganlık yeniden düşüyor. Bir de bu esnada ne var biliyor musunuz? Avrupa'ya işçi göçleri. Şimdi biz 2. Dünya Savaşı'na katılmadık fiili olarak. Ama Almanya'da, Fransa'da, Belçika'da ölümler çok fazla olduğu için onların çok fazla neye ihtiyacı var? Genç nüfusa ihtiyacı var. Bizde de ne var? Bak ne kadar çok doğurganlık var. Bizdeki bu fazla olan nüfus oraya doğru kanalize olmaya başlıyor. Özellikle Almanya, ondan sonra Fransa, benim sülalemde de çok fazla var. Dayımlar, teyzemler, halamlar, halamın çocukları. Yani bizim sülalenin %70'i o dönemlerde gitmiş. Gurbetçi ailenin olduğu bir kategorideyiz biz de. Hatta dayım anlatırdı oraya giderken bakıyorlar, ağzına dişlerine falan bakıyorlarmış. Onlar demir yollarında çalışmışlar. Eniştem de aynı şekilde böyle.
Bayağı bir zorluklar yaşamışlar. O zaman şöyle diyoruz. 1960'tan 65'e geçerken nüfus artış hızında yaşanan düşüşün nedeni nedir? Avrupa'ya işçi göçleri. Bu nüfusumuzu azaltmış mı? Hayır, nüfusumuzu azaltmamış. Ama nüfus artış hızını düşürmüş. Bir de arkadaşlar devletin uyguladığı politikada da değişiklik olmuş. Yani 1960'a kadar şu aralıkta nasıl politika uygulamıştı? Nüfus arttırıcı politika. Binde 28'i görünce artık nüfus arttırıcı politikada ne yapıyor? Vazgeçiyor. Tamam diyor, yeter artık diyor. Vazgeçtiğini nasıl anlıyoruz? Teşvikleri kaldırıyor. Hani teşvikler vermişti ya işte 5 çocuğu olana falan. İşte onlar ne oluyor? Kaldırılıyor. Ben artık seni teşvik etmiyorum diyor. Avrupa işçi göçleriyle birlikte nüfus artış hızı kademeli olarak düşüyor. Ama farkındaysanız çok büyük bir düşüş yaşanmıyor. Binde 24'ten sonra hafif bir yine yükselme. Sonra binde 25 oluyor. Devlet aslında burada nüfus azaltıcı politika uygulamaya başlasa da halktan aynı tepkiyi alamıyor. Nüfus artış hızında direkt düşüş olmuyor. Bakın şunu unutmayın. Devlet bir politika uygular. Arttırıcı politika, azaltıcı politika ya da dengede tutma politikası. Halk aynı oranda, aynı düzeyde tepki verecek diye bir şey yoktur. Bunun en güzel örneği de burada görüyoruz. Pek bir tepki vermiyor halkta. Şimdi burada da bir düşüş var gördüğünüz gibi. 1975'ten 1980'e geldiğimizde 5 puanlık düşüş var bu sefer. Bu düşüşün nedeni de yine bir darbe daha geliyor. Yine askeri darbe, 80 darbesi. Bu darbe olduğunda da yine aynı olaylar yaşanıyor. Yine sağ sol olayları, dükkanlar kapanıyor. Ve bunun sonucunda da tabii ki işsiz kalan insanlar evliliklerini erteliyor. Nüfus artış hızında bir daha düşüş yaşanıyor. Bunun sonrasında ne oluyor derseniz Turgut Özal geliyor. Turgut Özal da Adnan Menderes gibi ne? Liberal. Yeniden nüfus artış hızı ne oluyor? Yükselmeye başlıyor. İşte insanlar ev alıyor. Bir ev, bir araba. Gerçi o Süleyman Demirel de söylemiş olabilir ama tarihe çok hakim olamıyorum şu anda. Yani genellikle politika bu oluyor. İnsanlar işte dediğim gibi ekonomisinin düzelmesiyle birlikte Türk toplumunda evlilikleri arttırıyor, çocuk sayısını arttırıyor, nüfus artış hızı yeniden yükseliyor. Ama arkadaşlar bu artış son yükselme oluyor. Yani binde 24.89 bu dönemin son artışı oluyor. Bundan sonra düzenli olmamakla birlikte nüfus artış hızı düşüşe geçecek. Binde 21, binde 18, binde 15, hatta 2012 burada yazmıyor ama çok önemli de değil. Binde 13'e kadar düşecek. İşte ben de size bir sonraki videoda bunu soracağım. 1985'ten günümüze doğru nüfus artış hızının yarı yarıya düşmesinin nedenleri nedir? Bir sonraki videoda görüşürüz.